Zahmetler çekti, rahatlık yüzü görmedi. Bize bu din ulaşsın diye ne hicretler, ne cihatlar, ne gazalar, ne seferler, uykusuzluklar, açlıklar, susuzluklar bunca şeye katlandı. Ve bizim affımız, mağfiretimiz için, çoluk çocuğumuz için, kıyamete kadar gelecek neslimiz için sabahlara kadar yatmadı, dua etti, ağladı, sızladı. Şimdi biz de onun doğum ayı olan bu mübarek ayda, onun doğduğu mübarek 12. geceyi karşılamak üzere bir sohbet meclisi kurduk. Çok mu bir şey yaptık yani? Hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Ama yine de bu zamanda kainatın efendisinin sallallahu teala aleyhi ve sellem aşkı ve sevgisi ve muhabbeti uğrunda toplananlar azdır. Az oldukları için de Resulullah katında sallallahu teala aleyhi ve sellem değerleri çoktur. Onun için sizin bu toplantınızdan, bu gelişinizden, bu geceki içtimamızdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu haberdardır. Ve hepinizi tek tek tanımaktadır. Hepinizi tek tek tanımaktadır. Babanızın adıyla ona arz ediliyorsunuz. Sevgisi zayıf olanların salavatları onun ruhu şerifine arz edilir. Fakat sevgisi, muhabbeti çok olanları bizzat